Merhaba Yeşim. Bugün Çınar Berk'in doğum günü. Seni ziyarete geldi. Bırakalım mı çiçeği anne? Gel. Koy bakalım. Çınar Berk çok güçlü bir çocuk Yeşim. Üstelik artık çok sağlıklı. Değil mi tatlım?
Toprak Hanım, isterseniz ben alayım Çınar Berk'i.
Sağ ol Şermin. Hadi bay bay de anne. Keşke bu deliliği yapmasaydın. Doğum gününde oğlunun yanında olsaydın. Ama yoksun. Burada olsan da söylesen. Değmedi Toprak, hepsi bir hataymış desen. Bir inat uğruna neleri yitirip mahvedip gittin. Annen, Kerem hala hayata tutunmaya çalışıyorlar. Arkanda koskoca bir acı bıraktın. Annen hala ölümünden bizi sorumlu tutuyor. İntikam almaya çalışıyor bizden. Kendine, bize, annene yazık etmedin mi sence? Ama artık çok geç. Ne yazık ki zamanı döndüremiyoruz. Umarım şimdi huzur içindesindir. Hoşça kal Yeşim. Sana babamı gönderdim. Ona iyi bak. Huzur içinde uyu baba.
Toprak. Kusura bakma. Toplantı uzadı hayatım.
Olsun, biz çiçeğimizi bıraktık, duamızı ettik. Çınar Berk de Şermin'in arabada.
Allah kabul etsin.
Hadi sen de duanı et.
Ben ettim zaten. Hadi gidelim.
İyi misin? Ben dedim ama sana işte. Bak tansiyonun düştü, başın döndü.
Yok hayatım ya. Tansiyonum düşmedi. Sana yetişeceğim diye nefesim kesildi.
Hani bot şişiriyordunuz, ne oldu?
Toprak Hanım iyi ki önlem olarak ayranı istemiş değil mi Çınar Bey?
Akıllı kadın tabii. <laughs>
İyi misin?
Ne? Al bak say. Say bak, ben senden fazla şişirmişim. Kazandım işte. Bak mavilere, ödülümü isterim.
Sen mi benden daha fazla şişirdin? Ben daha çok şişirdim ya.
Nasıl daha çok şişirdim? Bak her taraf masmavi balon dolu.
Öyle mi?
Ya gel bakayım buraya, sen ne yapıyorsun? Hileci. Aa.
Hani senin başın dönüyordu?
Ya konuşarken benim başım başım dönmez.
Çınar dur, biri görecek yap.
Ne var görürse görsün, karımla oynuyorum.
<laughs> Hadi daha dur, bak bir sürü işimiz var. Gel yardım et bana, gel. Gel tut şu mumları, yardım et.
Hayatım, nasıl geçti iş görüşmen?
Olmadı Şermo. Ama akşam bir tane daha var. Kısmet.
Neyse canım, herhalde bir tanesi olacaktır.
Şermo, bu Necip Efendi'den ses çıkmadı mı daha?
Necip Bey eve daha gelmedi Sıtkı. Akşam görür herhalde.
Şu Okan'ın biletini bir kesse de rahatlasak.
Sıtkı, Toprak Hanım arıyor. Bir kapatayım mı? Sonra ararım ben seni.
Tamam gülüm.
Şermin'cim biz hazırlığa devam ediyoruz da çocuklar uyandı mı merak ettim.
Hayır efendim, henüz uyanmadılar. Uyandıkları zaman hazırlayacağım ben, merak etmeyin.
Tamam Şermin. Kaan'ın giyecekleri yatağın üstünde hazırladım ben. Sen mavi hırkasını da yanına alırsın. Bir de ben sebze çorbası hazırlamıştım ona.
Tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Ben hazırlayıp getireceğim.
Tamam sağ ol, görüşürüz.
Neler yapıyorsunuz bakayım? He?
Ay dur Çınar, yapma şunu.
Fena değil.
Asuman ablacığım, sen onları ince ince doğruyorsun değil mi? Bak onları bitir, sonra da yavaştan kısıra başlayalım, olur mu?
Peki Toprak Hanım.
Kızım neler hazırlamışsın? Tabaklara koy koy bitiremedik.
Olsun canım, herkese yetsin de. Hoş geldin Lale'cim. Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bunları nereye bırakayım Toprak Hanım?
Aa, Hamza dur ona yer açalım. İremcim sen şurayı bir rahatlatır mısın? Hamza börekleri koysun.
Değil mi? İyi yapmış ama. Çok iyi yapmış. Ver öpeyim, ver öpeyim. Ne yapalım biz de annenin yaptığı böreklerden çalalım mı?
Kızım istersen pastanın kekini de ben keseyim ha.
Yok anneciğim sen hiç karışma, onun özel kalıbı var, onunla keseceğim ben. Hem siz kendinizi hiç yormayın. Geçin oturun, İrem de çay koysun size.
Hayatım bak her şeyi tek başına yaptın, yorulmuşsundur. Bırak biz de yardım edelim.
Çınar'cığım yorulmuyorum ben. Aksine keyif alıyorum. Hem zaten bitti sayılır. Şu pastayı da bitireyim. Salata soslarını da hallettim mi tamamdır.
Vallahi helal olsun sana. Catering şirketiyle anlaşmadan her şeyi tek başına yaptın.
E ya ne yapacaktım? Ben yapacağım tabii. Kim yapacak? Anneyim ben. <laughs> Ayrıca oğlumun doğum günü güzel olsun. Varsın yorulayım, ne olacak?
Hadi gel biz oyun oynayalım. Bırakalım çalışsınlar, hadi gel.
Terletme çocuğu oğlum. Toprak. Yavrum az gelir misin? Bir şey diyeceğim sana.
Tamam. Dur anneciğim.
Gel. Konuştum kızım İhsan'la. Zümrüt'ün bütün hesaplarını araştırıyor. Biraz sürer dedi. Bakalım ne çıkacak. Sen iyi misin evlatçığım? Mezarlığa da gittin ya, aklım sende kaldı.
Yo iyiyim ben. Ayrıca Çınar Berk'in annesini ziyaret etmesi beni mutlu etti.
Ama senin aklın bir şeye takılmış gibi kızım.
Bugün çok tuhaf bir şey oldu.
Aa,
Ben mezarlığa gittim ya. Mezarda böyle siyah bir buket çiçek vardı. Zor bulunan bir cins. Üstünde de sana babamı gönderdim, ona iyi bak yazıyordu. Bir garipti.
Allah Allah. Ne demek ki o? Belki de yanlış gelmiştir.
Ama hemen arkadaki mezarda da aynı çiçekten buldum.
Siyah çiçekler. Allah Allah.
Ne güzel olmuşsun böyle. Ay göreceğiz bakalım. Toprak kim bilir ne kadar sakil döşemiştir her yeri. Zevksiz şey.
Eş, nasıl oldu?
Ha, biraz şu sağ tarafı da yukarı çek. Çok hafif. Tamam. Oldu, eline sağlık.
Masa burada iyi olmuş mu?
Olmuş Berna'cığım, çok güzel olmuş. İçecekleri de şu boş kalan yere koyarız.
Tamam. Bu arada palyaço da üst kattaki küçük odada hazırlanıyor.
Tamam, süper. Bir paket daha olacaktı. Nerede o?
Bu galiba.
Harika, sağ ol.
Şunları dağıtalım. Çınar'cığım bana yardım eder misin şunları ver.
Baby, baby, baby. Herkese merhaba.
Merhaba.
Hadi babyciğim. Hoppa. Biraz erken geldik yardım ederiz diye ama bakıyorum her şey hazır.
Hoş geldin Azra.
Hoş geldiniz. Şermin, neden benim ayırdığım kıyafeti giydirmedin?
Çünkü ben öyle istedim Toprak. Çınar Berk'in ilk doğum günü, herhalde ev kıyafetiyle getirecek halimiz yoktu.
Ama keşke bir hırka alsaydın üzerine, üşür.
Toprakcığım, galiba sen burayı ısıtmayı beceremiyorsun.
Dereceyi yükselttik Zümrüt Hanım. Birazdan ısınır burası, merak etmeyin.
İyi bari. Bana kalsa otelimizin rooftop'unda yapardık bu kutlamayı ama bu kadar da uğraşmak zorunda kalmazdım. Neyse, bu seferlik böyle olsun.
Yani müsaadenizle biz üstümüzü değiştireceğiz. Gel hayatım. Hayatım, sen Zümrüt Hanım'ın kusuruna bakma. Ama böyle küstahlık yapmaya bayılıyor biliyorsun. Ben gereken cevabı verdim, merak etme.
Tamam.
Onu da anlamaya çalış. Onun için zor bir gün. Ama Azra'yı niye getirmiş ben onu anlamadım. Kerem'le gelse neyse.
Çınar, Azra'yı ben buraya davet ettim.
Sen mi? Niye?
Niye etmeyecekmişim ki? Azra senin iş arkadaşın, tabii ki gelecek.
Tamam hayatım ama sen kıskanmıyor muydun? Etrafımızda olmasından rahatsız duymuyor muydun? Ben seni düşünerek söylüyorum.
Çınar, ben sana sonsuz güveniyorum. Beni kırmayacağını, hele de başka bir kadın için kırmayacağını o kadar iyi biliyorum ki. Ayrıca bizim birbirimize duyduğumuz çok büyük bir aşk. Onu ta şuramda, kalbimde hissediyorum.
Senden, hayatımın aşkından böyle şeyler duymak ne kadar güzel. Ölene kadar elimi tutan tek kadın sen olacaksın.
Biliyorum.
Ha, pardon ya. Tek sen olmayacaksın.
Ne demekmiş o?
Lale ile annem de var.
Ay, şu kızın kıyafetine bak ya. Tövbe tövbe.
E tabii Çınar'ın yanına başka nasıl yanaşacak? Hocasına baksanıza ondan beter.
Merhaba Mahitabım.
Ah, merhaba Necip Bey.
Merhaba kızım.
Merhaba Necip Bey.
Ne güzel olmuş burası değil mi?
Evet. Çok güzel olmuş sevgili gelininizin eseri.
O sizin de gelininiz Zümrüt Hanım.
Ah, tabii ki Necip Bey, benim de gelinim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İnşallah geç kalmadık. Ben uyuyakalmışım. Sağ olsun Necip Bey uyandırdı beni.
Olsun efendim, yok ziyan.
Aferin Remzi. Hediyeyi aldın mı?
Aldık canım, aldık da.
Çınar burada mı?
Yukarıdalar efendim, giyiniyorlar, gelirler şimdi.
Ya Çınar, yaramazlık yapma, dur.
İyi tamam, ben de uslu dururum. Nasıl oldum?
Her zaman gibi çok yakışıklı oldun.
Sen de çok güzelsin. Kraliçe gibisin. Size eşlik edebilir miyim kraliçem?
Tabii.
Sağ ol Kerem.
Çok güzel olmuş burası.
Evet.
Toprak'la çocuklara piyes hazırladık. Bakalım nasıl oldu.
Öyle mi? Ne güzel.
Sen Çınar belki bir hediye arıyordun. Aradığın şeyi buldun mu?
Ya bulamadım. Bakmadığım internet sitesi de kalmadı.
Hadi ya.
Dün New York'tan bir arkadaşım geldi. Bulamayacağımı bilseydim ondan isterdim. Neyse yakın bir şeyler buldum artık. Her şeyi olan bir çocuğa hediye seçmek ne kadar zormuş.
Çocukken benim de her şeyim vardı. Ama inan ki yetmiyor. İlgi, alaka, sevgi istiyor insan. Neyse. Çınar belki bir gün parka götürelim mi? Yani havalar düzelince.
Süper olur. Hem biz de çocukluğumuza dönmüş oluruz.
Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş görünüyorsun.
Çınar oğlum.
Hoş geldin.
Her şey harika olmuş kızım. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Benim için zevkti.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Turan Bey şeref verdiniz.
Merhaba Toprak.
Hoş geldiniz.
Aa, teşekkür ederiz, çok mersi.
Toprak, duyduğum doğru mu? Böreğinden süsüne püsüne kadar her şeyi sen yapmışsın. Ay duyunca inanamadım doğrusu.
Aa, Toprak çok maharetlidir Vahideciğim. Üç çocuğunu kendi yıkar, giydirir, uyutur. Hem de burayı yönetiyor. Yani evlatların da hiçbir şeyini ihmal etmiyor.
Maşallah. Zümrüt'cüğüm çok şanslısın.
Aa, gerçekten öyle. Toprak mükemmel bir eş, mükemmel bir anne.
Toprak Hanım, biliyorum meşgulsünüz ama Lale'nin çişi geldi, sizi istiyor.
Tamam, şunu alır mısın Mehmet abi?
Gel bakayım sen babaya, gel prensesim, gel ben seni götüreyim. Hadi bakalım.
Firuzem de onu annesi gibi seviyor maşallah.
Şaka mı yaptın sen bize? He? Ne şakası? Senin numaracı kedi, sen beni kandırıyor musun ha? Sen bizi kandırıyor musun? Bu büyüdüğünde bizim canımızı okuyacak ha, söyleyeyim ben sana. Toprak?
Efendim?
Ne oldu, daldın hayatım?
Yok bir şeyim.
Dedim ben sana değil mi bu kadar her işe koşturma, yorulursun diye. E verseydik bir organizasyon şirketine, onlar yapsaydı, yormasaydın kendini.
Çınar, ben yorgun değilim ki. Aksine Çınar Berk'e böyle büyük güzel bir parti yaptığınız için çok mutluyum.
E bu halin ne o zaman?
Sadece bazen düşünmeden edemiyorum. Dünyada ne kadar kötü, ne kadar sahte insanlar var. Hani sen bazen bana diyorsun ya herkes kendin gibi biliyorsun diye. Aslında çok haklısın. Çünkü bazen insanların içindeki kötülüğe aklım ermiyor benim.
Evet. Doğru söylüyorsun ama şimdi nereden çıktı bu? Seni üzen biri bir şey mi var?
Yo, bir şey yok. Biz seninle neler yaşadık. Sonra yine evlendik. O zaman resmen aşk sarhoşuydum. Gözüm senden başka hiçbir şey görmüyordu. Ama şimdi aslında hiç ait olmadığım bir dünyaya alışmaya çalışıyorum. Hepsi bu. Bazı şeyler şaşırtıyor beni.
Normaldir tabii. Çünkü sen nadir bulunan bir çiçeksin. İyi kalpli, merhametli bir meleksin. Bu yüzden seni çok seviyorum. Her gün sana daha fazla aşık oluyorum.
Hadi gel gidelim. Tut elimi. Hadi gidiyoruz.
Hadi numaracı.
Numaracı kedi gel.
Hoş geldiniz.
Abi?
Baba, bebekler burada oynuyor. Ben de oynayabilir miyim?
Tabii kızım, tabii.
Teşekkürler.
Oğlum, sen pek bir keyifsizsin. Bir şey mi oldu?
Yok dayı ya. Sınavlarım vardı bu hafta da yoruldum biraz.
Sen akıllı bir çocuksun. Hepsinde muvaffak olursun, merak etme.
Biz de şöyle geçelim mi?
Olur. Görüşürüz abi.
Dur bakalım. Aa, Reyhanlar gelmiş. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Toprak ne güzel yapmışsın burayı.
Beğendin mi? Sağ ol.
Toprak abla, Lale çocuklarlaysa onunla oynayabilir miyiz?
Tabii Ceyda'cığım burada. Gel götüreyim seni. Çok sevinecek seni gördüm.
Hadi bakalım.
Lale. Nerede Lale? Şermin? Heh. Canım. Ay uykun mu geldi senin? Ama daha pasta keseceğiz, mum üfleyeceğiz. Sakın uyuma Çınar Berk.
Şermin biraz su ver istersen sen. Birazcık Çınar Berk alabilir miyim?
Tabii.
Gel canım benim. Gel bebişim.
Çınar'cığım, çok güzel bir mekan burası.
Teşekkür ederim eşimin mekanı.
Eşin de belli ki çok zevkli. Merhaba efendim, ben Tanju.
Teşekkür ederim.
Toprak Hanım, bir mutfağa bakabilir misiniz?
Tabii izniniz.
Sen nasılsın, iyi misin?
Ne oldu benimle?
Yeşim'im de keşke ilk doğum gününü görebilseydi hayatım.
Zümrüt Hanım, bugün Toprak Hanım Çınar Berk'i annesinin yanına ziyarete götürdü.
Efendim? Yeşim'in mezarına mı gittiler?
Evet efendim, Toprak Hanım çok üzüldü.
Bu nasıl densizlik, bu ne biçim bir şov?
Zümrüt Hanım, eğer bu bir şovsa buna ben de dahilim. Ben de gittim. Ama sizin şov dediğiniz şey bize göre anlamlı bir günde Yeşim'e yapılmış anlamlı bir ziyaretti.
Berna'cığım pasta soğutucuda dursun, bir 10-15 dakika sonra çıkaralım.
Tamam.
Toprak Hanım, ben bir tepsi börek daha süreyim mi fırına?
Sür Asuman abla, ben ama hem kıymalı hem peynirli yapmıştım, sen ikisini bir sür.
Peki Toprak Hanım.
Ben de seni arıyordum.
Ne oldu?
İhsan'la konuştum. Zümrüt'ün hesaplarına ulaşmış. Dudak uçurtacak bir meblağ yatmış hesabına kızım. Hem de tek bir kişi tarafından yatırılmış para. O senin bahsettiğin tekneden düzinelerce alacak kadar. Anlayacağım biri Zümrüt'ü destekliyor.
Peki kim yatırdı bunca parayı?
Orası meçhul kızım. İhsan araştırıyor. Bulması çok zormuş ama ben bütün bağlantılarımı kullanacağım dedi.
Vallahi bu iş araştırdıkça bir garipleşti İkbal anne. Belli ki bu kadın büyük bir sır saklıyor. Ne yapacak ki o kadar parayı?
Hanımım.
Saime Hanım sizi sordu da.
Geldi mi Saime Hanım? Konuşuruz sonra. Sağ ol. Nerede Saime Hanım?
Ne güzel oynuyorlar değil mi? Çocuk olmak varmış. Dert yok, tasa yok.
Ya vallahi.
Çınar Bey, kusura bakma. Çınar. Bir türlü alışamadım. İşten alışkanlık.
Ya toplantıda tamam. Ama aile içinde hiç gerek yok.
Çınar'cığım bir bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim de.
Tabii hayatım. Affedersin.
Çınar, Tibet'te geldiğine göre pastayı hazırlıyorum.
Tamam hayatım, hazırlayalım. Toprak. Nasıl gidiyor? Eğleniyor musun? Parti istediğin gibi oldu mu?
Evet, çok güzel.
Kesin azarlıyor kocasına. Nasıl götürdü ama yanından? Kıskandı tabii.
Evet kesin.
Hı hı.
Oğlum, bu da benden. Baba yadigarı. Bundan sonra Çınar Berk'in olacak.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Necip Bey bu çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ne kadar düşüncelisiniz Necip Bey.
Bu da anneannesinden.
Bu nedir?
Ne zamandır Çınar Berk'e bir Arap atı almak istiyordum. Bu safkan tayı görünce dayanamadım aldım. Çınar Berk hayvanları çok sever. İnşallah beraber büyürler.
Bak, bu çok güzel bir hediye. Teşekkür ederiz.
Hediyenizden haberim olsaydı ben de size iştirak ederdim. Muhasebeden size zorluk çıkarmadılar mı?
Kendi paramla aldım Necip Bey. Çınar Berk'in doğum günü için biraz para biriktirmiştim. Gerdanlığımı elden çıkardım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.